Herkese merhaba. Biz çıktık gidiyoruz. Bugün günlerden pazar. Vallahi nerelere gideceğiz tam bilmiyorum. Göreceğiz. Bizim köye gitmiyoruz değil mi?
Ay eksi neye yetişeceksin zaten? Sığmaz sığmaz. Arabaya sığsa ben onu transportöre götürmüştüm. İyi hatırlıyorum. O kolunu bile zor sığdırmıştım arabaya. Ama ben dededen şey alırım.
Ha. Arkadaşlar biz kayınvalidem köyüne gidiyoruz. Bizim köye de gidecektik ama oraya gidemeyeceğiz.
Efendim oğlum.
Şimdi kayınvalidemi alıp yola çıkıyoruz. Biz şimdi eşimin köyüne geldik.
Bu şimdi o yeni yaptığı evi sattı değil mi?
Hangisini?
Şimdi Korucuk'ta oturuyor aşağıda değil mi?
He, evet.
He?
Evet, öteki yazlığı sattı.
Aferin.
Şimdi patates soydum.
Maşallah. Uyanık.
Ay dur. Göstereyim size. Şöyle. Bir tane soğan. Patates yemeği olacak. Anneanne de pilav yapmış. Halis çocukları dışarıda mangal yakıyor.
Arsası varmış yine evin olduğu yere.
Evet, bir tane daha arsa var orada. Ön taraftaki duruyor. Arkadakini sattı. Ön taraftaki arsa duruyor. Arkadaki arsayı sattı.
He, arka tarafı.
Hı hı.
Yeah.
Dışarıdalar. Görebiliyor musunuz? Göremiyorsunuz şu an. Ben size göstereceğim ama birazdan. Çok soğuk, montumu giyeyim. Aa, ne yaptın orayı?
Suyu açtı.
Bu yanacak mı sence?
Yok yanar da çalı çırpı ol. Çakmak olsa çakmak yok mu? Şey gazete kağıt olur ama. Ha karton var orada.
Aa, Miran. Civcivlere bak.
Ben civcivleri seveceğim.
Ana, Malis. Çok tatlı Mira. <laughs> O anneleri, anneleri o. Miran. Anneleri o. Bak o da babaları bak. Bak şuradaki babaları.
Babaları ise fazla yaklaşma.
Miran buraya gel, koşturma öyle. Ağlarlar gel. Üzülürler, korkarlar.
Anne sevmek istiyorum.
Tamam ama onları sevemeyiz. Anneleri kızabilir şimdi, gel. Gel bak köpüş geldi, cips yiyor.
Ben köpüşü seveceğim.
Sen köpüşü sev.
Anne ısırır ki. Anne ısırır.
Çok yakınlaşma, ısırmaz. Karıştırıyorum iyice bunu.
Karıştı karıştı.
Sen sıcak su mu döküyorsun, soğuk su mu?
Sıcak su koyun, ıslak.
Tamam. Biraz böyle kalsın mı?
Hı hı.
Tamam.
Kızarsın azıcık.
Tamam.
Azıcık kızarsın.
Bir dakika anne, şu tavuklar çözülsün de bunları da açacağım birazcık.
Yaşarı bazı düşüyor yani.
Mangala gidecek.
Ispanak ekmeği verdim. Mete gün hamur mayaladım da bir tavalık yediler.
Evet. Şimdi biz de biraz çıkalım. Tavuğu falan kestim. Açtım. Şimdi Halis köfteyi pişiriyor. Saat 4.30. Bak bir köy vlogu çekiyorum size. Halis. Ama sen de yani geldin dibime de oturma da. Birazcık uzak otursan ne olur ki? Çok yakın oturuyorsun. Bak hemen burada. 2 saatin sonunda.
Bence odundan yapsak tez olmasını bekleriz ya.
Yavrucuğum ne yapıyorsun? Ezan okunuyor. Ağlıyor. Halis. Baksana köpeğe be. Bak. Bir sonraki günden hepinize tekrardan merhaba. Bitmiş bir durumdayım. Markete gittim bugün. Hala market alışverişini yerleştiremedim. İftar saatinde anca geldim. Bugün günlerden pazartesi. Okul telaşı vardı falan filan derken markete gidip alışveriş yapamadım. İftar saati gidip yaptım. O yüzden yerleştiremedim. Şimdi onları yerleştireceğim. Şu an göreceğiniz market toplamda 600 lira tuttu. <laughs> Ama ortada hiçbir şey yok. Dün köydeydik. Sonrasında hızlı bir şekilde iftar hazırlığına girdiğimiz için çok bir şey çekemedim arkadaşlar. Bugünle birleştireceğim, market alışverişiyle sonlandıracağım videoyu.
Şöyle karışık göstereyim. Bunun üstüne ne dökülmüş bilmiyorum. Şu BİM'den alıyorum bu ıslak mendili. BİM'in ıslak mendili yani böyle bir şey aktör olarak geliyor. Pofu. Çok güzel. Bir tane bundan aldım 5.95'e. Bu da A101'de indirimdeydi. Islak havlu Mendila'nın 101'li 9.90 böyle bir şeydi. Bir tane de bundan aldım. Bu her zaman mutfakta duruyor. Bu da çocukların odasında duruyor. Aknaz'ın tam yağlı beyaz peynirini aldım. BİM'den aldım. 35 liraya mı aldım bunu? Fişini almıştım BİM'in ama nerede bilmiyorum. Ya 35 liraya aldım ya 39 liraya aldım. 750 gramdı. Şu Aymile'ye maske aldım. Çünkü hiç maskesi kalmadı. Şöyle ben BİM'den alıyorum. Onlusu 5 lira. Hem de çok kullanışlı. Ondan aldım. Sonra şurayı bir düzenleyeyim hemen. Şimdi anlatacağım size. Burası benim kahve köşem, ıvır zıvır köşem arkadaşlar. Ve burada genel olarak işte böyle kahve yanı için koyduklarım oluyor. Ondan sonra çocukların ıvır zıvır böyle elimin altında olmasını istediğim ama çocukların ulaşmasını istemediğim şeyler falan burada oluyor. İşte Almet'ine meyve suyu aldım. Ben BİM'in meyve suyunu çok seviyorum. Bunlar okul için aldım tabii ama arada bir arada veriyorum, yalan değil. Şöyle beslenme çantası için. Valla bunların fiyatı da 2.90 yok. BİM'deki 2.45'ti sanırım. Ya da 2.95'ti. Şu an hatırlayamıyorum. Şöyle 6 tane aldım BİM'den. Bunlar iyi oluyor arkadaşlar ya. Şöyle Miran aldı bunu BİM'den. Fiyatını bilmiyorum. Yine ben bunları nereden? BİM'den aldım sanırım. BİM poşetinde olduğuna göre BİM'den almışımdır. Bu keklerden bunlar aynen okulu için iyi oluyor. Bazen pratik hemen bir şey yapmam gerekebiliyor. Pratik bir şey böyle olması gerekiyor evde. O yüzden bunlar beslenme için. Acil durum beslenmesi yani. Bu da şöyle gelmiş. Bu nereden gelmiş poşetin içine ya? Şöyle bir model vardı. Bir de bunu aldım anne. Kaç tane vardı bunun içinde? 10 adet var. 20 tane. Bayağı gider gene. Bunları Miran aldı. Şöyle Dido'nun çikolatasını. Bunlar niye ıslak? Çocuklar kraker aldı. Gösteremiyorum. Birlikte 50 keyifli yıl. 50 yıl olmuş hadi. Kraker çıkalım.
Doğru.
Miran ayran aldı. Ayran diye tutturdu. Bu poşetin içine su nereden girdi?
Sonra şunları hemen. Ha, şundan bir tane var oyun odasında, getirir misin bana?
Neydi yani?
Dikkat et, oyun odasına götürdüm zannediyorum ya. Böyle bunları koyuyorum. Kraker. En çok kraker yiyorlar zaten. Çikolataları da arkadaşlardan saklıyorum. Ki ne olur ne olmaz diye. Evet. Krem şantide indirim vardı. Normalde 14.95 mi neydi? 7 liraya mı ya da 9 lira, ikisinden birine düşüyordu. O yüzden aldım bir tane. Bunun içinden de zaten iki paket çıkıyor. Tekli olan paketi de değil. İkili paketi. Şu, ben çok vermek istemiyorum ama işte bir an çok azdığı zaman şeker kurtarıcım gerçekten. Bazen beni o kadar bunaltıyor ki. Bu benim kurtarıcım oluyor. Bu tarz şeyleri işte buraya atıyorum arkadaşlar. Saklıyorum yani bildiğiniz. Ne yapayım? Yapacak bir şey yok. Şöyle bunları atıyorum. Üstünü de kapatıyorum. Bir şeylerle kamufle ediyorum yani. Bunlar da indirimdeydi. Normalde 4 küsür lira artık. Danone'nin sütleri 2.35'e mi ne düşmüştü. Düşmüşken dedim alayım okul için. 2 tane çilekli, 2 tane de muzlu aldım. 2 tane de kakaolu aldım. Bu indirimdeydi. 13.95'ti bu. Bununla çok güzel bir şey yapacağım. Şöyle A101'den aldım. Bu da 6 lira mı öyle bir şey. Arkadaşım var İlayda. O çok güzel bir şey yapmış. Ondan deneyeceğim. Bir tane yoğurt aldım. Salça aldım ama size şundan aldım. Bir de bunu da saklayacağım. Kötü gün. Böyle bu tarz şeyleri saklıyorum. Bu tat salça 830 gram. Bu 9 küsür liraydı A101'de. Bir de Cem markası gelmiş. İlk defa gördüm. O da 16.90 mı öyle bir şeydi yani. İlk defa gördüğüm marka 16.90. Her zaman bildiğimiz tat 9.90'dı yani. Şöyle sosis aldım. Sucuk aldım. Sucuğu 32 liraya mı öyle bir şey aldım. 5 lira sucuğu. Aynı yeşil zeytin istedi. Bir tane böyle yeşil zeytin aldım. Patates çok kötüydü. O yüzden alamadım. Poşete böyle çok az koymuştum dedim. Neyse boşaltayım, ayıp olmasın. O yüzden onu iyi olan kadarını aldım. Çok az aldım. Patates soğan almam lazım. Nuspo'nun fındık kremasını aldım. Bu çok güzel oluyor. Nerede yapılmıştı bu? Nerenin bu? Türkiye'nin değil diye biliyorum.
Ay bilemiyorum şu an işte böyle 20 liraydı bu da. Valla kaşarı böyle aldım. 40 lira, 39, 38 öyle bir şeydi işte, 40 lira diyeyim. Bu kaç gram? 500 gram. Diğerleri olmuş 70 liraydı. 750 gram mıydı neydi? Bir tanesi bir kilolu 85 liraydı. Ne yapayım, ben de bunu aldım. O kadar pahalı ki. Bir tane krema aldım. Kremalar bile 15 lira olmuş. Bu 10 lira olanı. 11 lira mı ne? Bir şahın. Yine şöyle birkaç tane çikolata. Bunu ilk defa gördüm. Denemek için aldım. Dembo. Şöyle. Bunu da Halis çok seviyor. Etoş 5. Ay bir şey söyleyeyim mi Halis? Mayonezler bir pahalı. Ben şok oldum. 30 lira mayonez. Mayonez ya, mayonez 30 lira. Çok saçma. Bunun 500 gramı 500 gramı 22 lira. 840 gramı 18 lira. Ne alaka Halis?
Nasıl?
Bu 840 gram 18.90. 550 gram 22.90.
Aa.
Çok şaşırdım ona. Miran durmadı. Kendime şunu aldı ama bunu saklayacağım. Zor günler için. Beni çok bunalttığı zamanlara. Beni kendimden o kadar korkutmuş ki. Şöyle iki tane şundan aldım. İlk defa gördüm şimdi deneyelim diye. 3 tane de şöyle metro aldım. Metrolarda indirimdeydi. Bunları da gene tabii ki de şuraya kaldıracağım. Çikolataları oraya koymuyorum arkadaşlar. Buraya koyuyorum. Başka da zaten yok. Heh, iki tane kakaolu süt vardı. Onları da hemen koyalım. Evet. Şimdi burada çok bir şey yok zaten. Bir tane şöyle nugget aldım. Bir adet yumurta aldım. Şu Bim tost ekmeğini çok seviyoruz. Ondan aldım. Bir tane şöyle çocuklara ev için karışık meyve suyu aldım. Bak daha almam gerekenler var biliyor musun? Daha siyahlar için deterjan alacağım. Yeşillik almam lazım. Ondan sonra ne vardı? Bir şey daha. Bir tane daha bir şey vardı. Ay ne vardı bir tane daha? Bir tane daha bir şey vardı ama şu an onu hatırlamıyorum. Ve 3-4 tane daha almam gereken şey var yani. Ve burası 600 lira. Ne var? Hiçbir şey. Gene valla bu sefer gene bayağı bir şey çıktı ama.
Şunları kaldırayım. Bir de Ramazan ya, ondan da çok gidiyor ya. Her şey kalmıyor yani. Yeniyor her şey. Böyle bir tane cips aldım. Bunu buraya saklayacağım. Her şeyi bir yere saklıyorum. Yoksa ne yapayım? Aynı anda hepsini yiyorlar. 7,5 kilosunu kaç paraya aldım dedim Halis? 75?
80 mi?
Hayır. 75'e aldım galiba. 80 yok. 7,5 kilosunu. Ben buraları toparlayayım. Sonra da poğaçanın yapımına geçeyim. Bir sonraki videoda poğaçanın tarifini isterseniz paylaşabilirim arkadaşlar. Ama bugünlük bizden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.